Merhabalar, Derin Düşünce'ye hoş geldiniz. Bugün tek bir kelimenin peşine düşüyoruz. Rab. İlk bakışta bu sadece teolojik bir terim gibi duruyor. Ama biraz durup düşününce bu kelimenin Tanrı'nın insanla kurduğu çok özel, neredeyse kişisel bir ilişkinin şifresi olduğunu fark ediyorsun. Kesinlikle bir şifre.
Evet, bugün yapacağımız şey de tam olarak bu. Bu şifreyi çözmeye çalışacağız. Ama öncelikle bizi dinleyenlerden ricamız beğeni butonuna basmaları, e, bizi hala takip etmedilerse takibe almalarıdır. Bu kanalda özgün içerikler, şaşırtıcı konularla sizlerleyiz. Desteklerinizle büyüyeceğiz. Teşekkürler. Evet, Rab kelimesi. Kur'an'da sürekli tekrarlanan bu kelimenin arkasındaki o ısrarlı vurgu ne? İnsana atfedilen o şaşırtıcı değer nereden geliyor?
Ve bütün bunlar nasıl oluyor da İstanbul'da bir türbede yaşayan alkolik bir adamın hayatını kökünden değiştirebiliyor?
Aynen öyle. Çünkü bugünün ana fikri şu. Allah'ın diğer isimlerinden farklı olarak Rab ismi en yoğun ve en doğrudan şekilde insanda kendini gösteriyor. İnsanda tecelli ediyor.
Buna rabbaniyet deniyor.
Evet, rabbaniyet, yani terbiye ediciliğin, şekil vericiliğin, o özenle büyütmenin en somut sahnesi insan.
Biz de bugün bu iddialı yaklaşımı üç adımda ele alacağız.
Önce Kur'an'daki tekrarların ardındaki anlamı konuşacağız, sonra bu özel kullanımın felsefi nedenlerini deşeceğiz.
En sonunda da bütün bu düşüncenin ete kemiğe büründüğü o inanılmaz hikayeye, İsmail Hoca'nın hikayesine geleceğiz.
Harika.
O zaman istatistiklerle başlayalım. Normalde sıkıcıdır ama buradaki rakamlar resmen bir şey haykırıyor gibi. Rab kelimesi Kur'an'da dokuz yüz altmış iki defa geçiyor. Ve dikkat çekici olan şu, neredeyse tamamı bir zamire bağlı. Peki bu tam olarak ne demek? Şu demek. Rab kelimesi neredeyse hiçbir zaman tek başına soyut bir kavram olarak kullanılmıyor. Sürekli birine ait. Yani benim Rabbim, senin Rabbin, bizim Rabbimiz. Sayılara boğmak istemem ama tabloyu görmek için söylüyorum. Yüzlerce kez benim Rabbim, yüzlerce kez senin Rabbin.
Yani sürekli kişisel bir sahiplenme var. Kesinlikle birebir kurulan bir bağı, kişisel bir diyaloğu işaret ediyor bu.
Hani böyle havada asılı kalan uzak bir tanrı figürü yerine doğrudan sana, bana, bize seslenen bir terbiye edici var karşımızda.
Bu vurgu çok ilginç. Evrensel bir güç olmasından çok kişisel bir rehber olmasına işaret ediyor diyebilir miyiz?
Tam olarak bu. Hatta bir gramer detayı var ki bence daha da sarsıcı. Normalde Rabbin insanları gibi bir ifade beklenebilecekken Kur'an insanların Rabbi diyor. Yani kelimelerin yer değiştirmesi küçük gibi duruyor ama aslında her şeyi değiştiriyor.
Çünkü burada bir tamlama var. Ve bu tamlamada Allah kendini kullananlara nispet ediyor.
Yani benim anladığım, Allah kendini mi atfediyor?
Evet, kendini onlara atfediyor. Yani adeta ben size aidim, sizin terbiyeniz, sizin gelişiminiz benim meselem diyor.
O zaman ilişkinin yönünü tersine çeviriyor resmen. Vay canına. Bu bir kralın benim halkım demesinden çok farklı bir şey. Daha çok kendini o işe adamış bir sanatçının ben bu eserin sanatçısıyım demesi gibi.
O yüzden alemlerin Rabbi denirken de aynı yapı var. Rabbin alemleri denmiyor.
Evet, bu sahipliği değil, sorumluluğun, sevginin ve ilginin yönünü gösteren inanılmaz derin bir gramer tercihi.
Doğrusu gerçekten inanılmaz. Vurgu, Tanrı'nın mutlak sahipliğinden çok kendini insanlığa adamasına kayıyor.
Bu oldukça radikal bir düşünce.
Eğer ilişki bu kadar kişisel ve bu kadar derinse, o zaman şu soru geliyor akla. Neden? İnsanı bu kadar özel kılan ne? Ve neden özellikle Rab ismi onunla birlikte anılıyor? İşte rabbaniyet dediğimiz kavram tam burada devreye giriyor. Bunun birkaç temel sebebi var. Birincisi, insanın ahseni takvim, yani en güzel biçimde yaratılmış olması.
Ama bu sadece fiziksel bir güzellik değil, değil mi?
Değil. Bu, potansiyel olarak en yetkin, en donanımlı varlık olması demek. İnsan, evrenin en özel projesi olarak görülüyor. İkinci sebep ise Sad suresindeki ifade. Allah'ın insanı kendi iki eliyle yarattığını söylemesi. İki eliyle elbette mecazi bir ifade ama anlamı çok açık. Bu seri üretim bir varlık değil. Üzerinde özelle çalışılmış, ilgi ve sevgiyle yoğrulmuş bir ustalık eseri.
Bir saniye, bu ustalık eseri fikri üzerinde biraz durmak istiyorum. Çünkü bu müthiş bir şey. Yani her birimiz en sıradan hayatlarımızı yaşarken bile ilahi bir sanatçının kişisel projesiyiz.
Aynen öyle. Bu bakış açısı hem insanın omuzlarındaki sorumluluk hissini hem de bireysel değerini zirveye çıkarıyor.
Başka ne gibi sebepler var?
Üçüncü sebep, insanın yeryüzünün seçkin bir halifesi, yani bir temsilcisi ve yöneticisi olarak görevlendirilmiş olması.
Tamam, başka var mı?
Dördüncüsü ve belki de en felsefi olanı şu: her bir insanın tek başına bir alem, bir evren olması. Yani senin içinde de bir evren var, benim içimde de. Ve Allah, alemlerin Rabbi olduğu için her bir insan alemiyle ayrı ayrı, o alemin kendine özgü yapısıyla ilgileniyor. O zaman deriz ki Allah her insanla tek tek ilgilenir. Herkesin parmak izinin, ses tonunun, karakterinin, hatta kader yolculuğunun farklı olması bunun en somut kanıtı.
Yani hiçbirimiz bir diğerinin kopyası değiliz. Daha doğru söylersek, evrensel bir tanrı ama aynı zamanda son derece kişisel bir Rab demektir.
Peki bu özel ilgi, bu ustalık eseri olma durumu insana diğer varlıklara ya da diğer insanlara karşı bir üstünlük veriyor mu? Çünkü tarih, Seçilmişlik fikrinin ne kadar tehlikeli olabildiğini gösteren örneklerle dolu. Hmm, güzel bir soru. Bu noktada çizgi çok net ve çok keskin. Bu özel ilgi asla bir ırka, bir gruba ya da bir kişiye diğerlerinden üstünlük sağlamaz. Tam tersine bir sorumluluk yükler.
Sorumluluk, evet.
Üstünlüğün tek ölçüsünün takva yani sorumluluk bilinci ve erdemli bir yaşam olduğu açıkça vurgulanır. Yani yaratılıştaki bu özellik bir ayrıcalık değil, o ustalık eserine yakışır şekilde yaşama sorumluluğudur.
Anladım. O zaman bu ilke sadece Tanrı-insan ilişkisiyle sınırlı olamaz. Benim aklıma da şu geliyor. Eğer Rab terbiye eden, gözeten demekse, biz de ebeveyn, öğretmen ya da yönetici olarak birilerini terbiye etme rolündeysek, peki bu anlayış bizim için de bir model sunuyor olmalı.
Hı hı. Tam üstüne bastın. En can alıcı pratik mesaj tam burada. Adeta şöyle deniyor. Ey insan! Sonsuz güç sahibi olan Rab, kulları arasında ayrım yapmıyorsa, her birini eşiks bir proje olarak görüyorsa, sen kim oluyorsun da onları ayırıyorsun, kayırıyorsun, etiketliyorsun?
Bu çok sert bir uyarı.
Gerçekten çok sert. İnancına, sosyal durumuna, kökenine bakmaksızın herkese adil ve merhametli davranma çağrısı bu. Onun mülkünde, onun nimetleriyle insanları bölme, parçalama deniyor.
Bu herkese adil davranma ilkesi kulağa harika geliyor. Ama gerçek hayatta işler o kadar basit değil. Zaman sınırlı, imkanlar sınırlı. Bir yönetici en verimli çalışanına daha fazla vakit ayırmak zorunda kalabilir. Ya da bir öğretmen daha parlak gördüğü öğrenciye daha fazla yatırım yapabilir. Peki bu pratik zorlukla ilgili bir şey söyleniyor mu?
Çok yerinde bir soru. Burada söylenen şu, bu bir sonuç meselesi değil, bir niyet ve ahlak meselesi.
Anladım. Yani mesele herkese eşit dakika ayırmak değil.
Aynen, mesele herkese aynı temel değer ve saygıyla yaklaşabilmek. Bu ilke içselleştiğinde iki temel dönüşüm ortaya çıkıyor. Eğer bu kalpte bir sevgiye dönüşürse Allah'la sevmeye başlıyoruz. Allah'la sevmek. Yani sevgi, kişisel beklentilerden ve çıkar hesaplarından arınıp ilahi bir rahmetin yansıması haline geliyor.
Peki ya zihinde?
Eğer akılda bir düşünce bir paradigma haline gelirse, o zaman insanları ve olayları Allah'ın terbiye ediciliği üzerinden anlamaya başlıyoruz. Rububiyet üzerinden yani.
Evet, hani meşhur bir söz vardır ya, bu seviyeye ulaşıldığında Allah o kişinin seven kalbi, gören gözü, tutan eli olur.
Çok doğru ifade ettin. Yani eylemlerimiz artık kişisel zaaflarımızın değil, ilahi bir ahlakın yansıması haline gelir. Şimdi gel bütün bu teoriyi alıp İstanbul'da bir türbenin avlusuna indirelim.
Hadi bakalım.
Çünkü bu düşüncenin bir hayatı nasıl değiştirdiğini gösteren inanılmaz, gerçek bir hikaye var.
Gerçekten de öyle.
Hikaye bizzat yaşayan kişinin ağzından anlatılıyor. Kendini Ali Bey olarak tanıtıyor.
O dönem Beşiktaş'taki Yahya Efendi Türbesi'nin avlusunda yaşayan, agresif, çevresine sürekli rahatsızlık veren sıkıntılı biri. Hatta bayağı sıkıntılı bir tip. Öyle ki kendisinden önceki imam burada içemezsin dediği için feci şekilde dövülmüş, yokuştan aşağı yuvarlanmış ve tehdit edilerek tayin olmak zorunda kalmış. Yani herkesin korktuğu, dışladığı, kayıp vak'a gözüyle baktığı biri. Ve bu tekinsiz ortamın ortasına gencecik bir imam geliyor. İsmail Hoca. Ali Bey her zamanki gibi yine türbenin önünde içkisini içerken yeni hocanın lojmandan kendisine doğru geldiğini görüyor.
Hı hı.
Tabii hemen gardını alıyor. Bu da dersimi vermeye geliyor diye düşünüp cebindeki ustarayı yokluyor. Ama duyduğu şey bir azar değil. Tam tersine neşeli bir selamlama, hoş geldiniz beyefendi. Ali Bey şok oluyor. Hoca bekleyin geliyorum deyince tamam diyor, bu da hesap soracak herhalde. Ama saniyeler sonra olanlar Ali Bey'in bütün savunma mekanizmalarını çökertiyor. İsmail Hoca elinde kocaman bir meyve tepsisiyle geliyor. Kiraz, erik, karpuz ne ararsan var. Tepsiyi yanına bırakıyor, rakı şişesini gösterip diyor ki, ben bundan hiç içmedim ama yalnız içilmediğini biliyorum. Buyurun, yanına meze getirdim.
Bir dakika, şaka gibi. Adam onu dövmek için bıçağını hazırlarken hoca elinde meyve tepsisiyle geliyor. Bu filmlerde bile zor görülecek bir sahne. Bu sadece nezaket değil, bu adeta bir strateji. Karşısındakinin bütün kimliğini, bütün beklentilerini yerle bir eden bir hamle.
Aynen. E zaten Ali Bey'in kendi ifadesiyle beyninden vurulmuşa dönüyor. Kekeleye kekeleye soruyor. Bir dakika, sen hocasın, ben sarhoşum, sen sarhoşa meze mi taşıyorsun?
İşte kritik soru. E cevap?
İsmail Hoca'nın verdiği cevap, anlattığımız her şeyin tek cümlelik özeti gibi. Ben sarhoş marhoş bilmem. Burası benim fakirhanem. Sen de Allah'ın misafirisin.
İnanılmaz.
Sarhoş etiketini reddediyor. Onu en temel kimliğiyle görüyor. Yani Allah'ın kulu ve misafiri olarak.
Tam olarak bu.
Ama Ali Bey pes etmiyor. Meydan okumaya devam ediyor. Peşin söyleyeyim, ben ateistim. Allah'a falan inanmam. Hocanın cevabı bu sefer daha da sarsıcı. Evet, İsmail Hoca hiç istifini bozmuyor. Gülümseyerek diyor ki, olsun, Allah sana inanıyor ki seni buraya gönderiyor.
Of, bu çok ağır bir laf.
Ali Bey'in ifadesiyle bu söz içine bir kaya gibi oturuyor ve o andan sonra aralarında tuhaf bir dostluk başlıyor. Hoca sürekli selam veriyor, halini hatırını soruyor, meyve getiriyor, sohbet ediyor. Ama içkisine, yaşam tarzına dair tek bir kelime etmiyor. Onu olduğu gibi yargılamadan kabul ediyor. Sonra bir cuma günü hikayenin zirve noktası yaşanıyor. Ali Bey, mezarlıkta sızmış uyurken bir grup yaşlı adamın kendisine doğru geldiğini görüyor. Cuma namazından çıkmışlar. Eyvah diyor. İmam bunları benim üzerime saldı. Beni linç etmeye geliyorlar. Ama tam tersi oluyor. Gelen ilk ihtiyar, Allah kurtarsın evlat deyip cebine O zamanın yeni basılmış gıcır gıcır banknotlarından bir tomar bırakıyor.
Vay canına.
Ali Bey şaşkınlıkla bakarken bir diğeri geliyor. O da bir tomar para bırakıyor. Arkası kesilmiyor.
Gelen para bırakıyor, giden para bırakıyor, öyle mi?
Evet evet, adamın cepleri, kuşağının arası, her yeri parayla doluyor. Bir anda önünde küçük bir servet birikiyor. Tabii aklına hemen camideki hoca geliyor. Kesin hutbede benimle ilgili bir şey söyledi diye düşünüyor. Ve doğruca hocanın yanına gidiyor. Ali Bey işi biraz da arsızlığa vurarak, "Hoca, iyi para topladık. Gel bu işi düzenli yapalım, parayı da kırışırız." İsmail Hoca'nın tavrı yine aynı. Bilgece bir sükunetle cevap veriyor. Ali Bey, para senin, ne istersen yaparsın. Devam ediyor. Gönül ister ki bu parayla git tedavi ol, kendine yeni bir hayat kur. Ama karar senin. İstersen git, daha fazlasını da al, sen bilirsin. Ama Ali Bey'in içi rahat etmiyor. Merak ediyor tabii. Dayanamıyor, caminin oradaki tesbihçi esnafına gidip soruyor. Hoca hutbede ne anlattı? Ve duydukları karşısında dizlerinin bağı çözülüyor. Esnafın anlattığına göre İsmail Hoca hutbede cemaate şöyle seslenmiş. Ey cemaat! Buraya bir Allah'ın kulu geliyor, içiyor ve siz onu gördüğünüzde tiksiniyorsunuz, yargılıyorsunuz, lanet okuyorsunuz. Peki neden? Neden diyor hoca? Çünkü siz onun sadece bugününü görüyorsunuz. Dün nerede olduğunu, bu hale nasıl geldiğini bilmiyorsunuz. Yarın nerede olacağını da bilmiyorsunuz. Siz sadece kendi bugününüzü görüyorsunuz. Ama yarın nerede olacağınızı siz de bilmiyorsunuz. Unutmayın diyor hoca. Allah adildir. Alır sizi onun yerine koyar. Hatta daha beteriyle sınar da haberiniz olmaz. O adamı yargılamayın. O sizin kardeşiniz. Gidin ona yardım edin. Bu sözler her şeyi değiştiriyor. Ali Bey'in o sert kabuğu, o isyanı tuzla buz oluyor. Kesinlikle o gün toplanan paraya hiç dokunmuyor. Hatta borç harç bulup kendi parasını çekiyor. Parayı bir poşete koyup hocaya geri götürüyor. Al hocam, bu senin hakkın. Ama hoca parayı yine almıyor. Bu kez ona yeni bir misyon veriyor. Bu para senin imtihanındı. Sen kazandın. Şimdi git bu parayla kendin gibi olanlara yardım et. Sen sokaktaki adamı onların dilini benden daha iyi bilirsin. Ve Ali Bey o gün içkiyi bırakıyor.
İnanılmaz.
Hikayenin en dokunaklı yerlerinden biri de şu. Ailesinin bu duruma sevindiğini söylüyor. Ama daha çok onun rezaletlerinden kurtuldukları için. Onun için gerçekten samimiyetle, gözlerinin içi gülerek sevinen tek kişinin İsmail Hoca olduğunu anlatıyor. Ve hikayenin sonu daha da inanılmaz. Ali Bey o gün toplanan parayı sermaye yaparak uyuşturucu ve alkol bağımlısı gençleri kurtarmak için bir vakıf kuruyor. Evet, yani bir zamanlar sorunun ta kendisi olan adam çözümün adresi haline geliyor. İşte burada büyüleyici olan şey şu. İsmail Hoca'nın davranışı, programın başında anlattığımız o soyut rabbaniyet ilkesinin mükemmel bir yansıması. Karşısındakini yargılamıyor, Etiketlemiyor, dışlamıyor. Onu Allah'ın misafiri olarak görüyor ve ona Rabbinin bir kuluna davranacağı gibi yaklaşıyor. Mutlak bir merhametle, şefkatle ve cömertlikle. Bu, Rab ahlakıyla ahlaklanmak ne demek onu gösteren canlı, nefes alan bir örnek. Teorinin pratiğe dökülmüş hali.
Bugün gördük ki Rab kelimesi sadece bir isim değil. Aynı zamanda insanla kurulan çok özel, çok kişisel bir bağın adı. Bir eğitim sürecinin, bir sevgi sürecinin yansıması. Bugün istatistiklerden gramer detaylarına, oradan da İstanbul sokaklarında yaşanan ve binlerce hayatı dokunan gerçek bir hikayeye uzanan bir yolculuk yaptık. Bu analizden çıkaracağımız en önemli ders belki de şu. Her insan en umulmadık, en kayıp gibi görünen anlarda bile ilahi bir dokunuşun adresi olabilir.
Tıpkı İsmail Hoca'nın bir meyve tepsisiyle, cemaatin de yargılamamak yerine verdikleri sadakayla bir insanın hayatını ve onun üzerinden binlerce insanın hayatını tamamen değiştirmesi gibi. Ve belki de bu hikayeyi şu soruyla bitirmeliyiz. Hikayenin kahramanı Ali Bey şöyle diyor: O gün anladım ki rabbaniyet bazen en çok şaşırdığımız, en beklemediğimiz kullar üzerinden tecelli ediyor. Peki senin çevrende, belki de yargıladığın ya da görmezden geldiğin insanlar arasında sana Rabbinin merhametini ve terbiyesini yansıtan bir İsmail Hoca olabilir mi?
Ya da daha da önemli bir soru. Sen bir başkası için o İsmail Hoca olabilir misin?